Quanta Akademi'deyiz. Yeni nesil soru serimize elektrostatik ile devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Çiftçiler az miktarda tarım ilacını daha etkin kullanmak amacıyla özel bir teknoloji kullanarak sıvı ilacı negatif yükle yükleyerek ilaçlama yaparlar. Böylece şekilde gördüğümüz gibi daha az miktarda tarım ilacı ile daha geniş alanlar rahatlıkla ilaçlanır. Buna göre kullanılan teknolojinin temel çalışma prensibini hangisi en iyi açıklar diye bize sorulmuş. Gördüğümüz gibi tarım ilacı nötrken, daha az bir püskürtme yüzeyine sahipken, negatif yüklüyken püskürtme yüzey alanı artmıştır. Bu da eksi yüklü damlacıkların birbirine en uzak mesafeye gelerek, iterek çünkü en uzak mesafeye gelerek daha geniş bir püskürtme yüzeyine sahip olduğunu ve daha geniş alanları rahatlıkla ilaçladığını gösterir. Buna göre kullanılan teknolojinin temel çalışma prensibi Coulomb kuvvetine dayanır. Yani aynı cins yüklerin birbirini itmesine dayanır. Doğru cevabımız A seçeneği. Buna ek olarak aynı cins yüklenmiş ilaç damlacıkları yüzeye yaklaştıkça yüzey nötr olduğu için eksi yükleri itecek. Yüzeyde üst yüzeyde artı yükler kalacağı için eksi yükün artı yüke tutunması artacak. Yani yüzeyin ilaçlanması da artacaktır diyebilirim. Şıklara öncüllü bir soru koyarsa bunu da yerleştirebilir. Üniversite sınavı için çok güzel bir soru olur. Hemen bir diğer soruyla devam edelim. Ceren şişirilmiş bir balonu yün kumaşa sürttükten sonra sürtülen kısmının küçük kağıt parçalarını çektiğini, sürtülmeyen kısmının ise kağıt parçaları çekmediğini gözlemliyor. Öncülere geçmeden bunun temel sebebinin yalıtkan malzemelerde yüklenmenin bölgesel olduğunu söyleyerek açıklayabilirim. Çünkü yüklenme sadece sürtülen bölgelerdedir. Yalıtkan malzemelerde serbest elektronlar yoktur. Yani şekildeki bölge yüklendikten sonra yük eğer malzeme iletken olsaydı diğer taraflara yayılırdı. Ancak sadece bu deneyden yükün bölgesel olduğunu ve çekme olayının, kağıt parçalarının çekme olayının sadece sürtülen kısımda olduğunu söyleyebilirim. Burada balon sürtünmeyle eksi, yün kumaş artı yüklenecektir. Eksi yüklenen balonun bölgesel bölümü kağıt parçacıklarına yaklaştığında kağıt parçacıklarını etkili elektrikleyip kendine doğru çekecektir. Buna göre Ceren bu deneyden yola çıkarak sonuçlarından hangilerine ulaşabilir diye bize sormuş. Burada bu deneyden neye ulaştık? Balonun sadece sürtülen bölümlerinin kağıt parçasını çektiğini, yani yalıtkan malzemelerin yüzeylerinin bölgesel olarak elektriklenebileceğini. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakalım. Yalıtkanlar hep sürtünme yoluyla elektriklenir. Burada etkili elektriklenme var çünkü kağıt da yalıtkandır. Yani ikinci öncül yanlış. İletken malzemeler üzerinde yük bölgesel olarak bulunmaz. Bu öncül doğru ancak deneyden bu sonuç çıkarılamaz. Dolayısıyla yanlış. Doğru cevabımız birinci öncül yalnız bir. Deney ve deneyin açıklamaları için güzel bir yeni nesil sorusuydu. Hemen bir diğer soruyla devam edelim. Tahta mandal, uzun bir çivi, cam bardak, İki şerit alüminyum folyo kullanılarak basit bir elektroskop düzeni hazırlanıyor. Şekilde gördüğümüz gibi. Bu arada bu düzeneyi evde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Elektroskop bir cismin elektrikle yüklü olup olmadığını, yüklü ise yükün cinsini anlamamıza yarayan basit ve güzel bir düzenektir. Ve elektroskopla deney yapmak oldukça zevklidir. Sizlere öneriyorum. Buna göre öğrenciler bu düzenekte deney yaptıklarında hangileri gerçekleşir diye bize sorulmuş. Bakalım. Saçlarına sürttüğü plastik kalemi, plastik kalem sürtünmeyle eksi yüklenecektir biliyoruz. Çivinin başına yaklaştırıldığında başlangıçta nötr, çivinin başına yaklaştırıldı. Eksi yüklü bir cisim nötr bir elektroskopa yaklaştırıldı. Topuz artı, yapraklar eksi yüklendi etkiyle elektrikleyerek, alüminyum folyolar eksiyle yüklenerek açıldılar. Yani birinci öncül doğru. İkiye bakalım. Çivinin başına eksi yüklü bir cisim dokundurulursa, ikinci öncül için bu kısmı silelim. Alüminyum folyolar yine birbirlerine yapışıklar. Aralarındaki açı sıfır derece. İkinci öncüle tekrar bakalım. Çivinin başına eksi yüklü bir cisim dokundurulursa, eksi yüklü bir cisim getirildi ve çivinin başına dokunduruldu. Çivi eksi yüklendi. Yani elektroskop eksi yüklendi. Yaprakları da eksi yüklendi ve açıldı. Alüminyum folyolar açıldıktan sonra ipek kumaşa sürtülmüş cam çubuk. Hatırlayın, ipek kumaşa sürtülmüş cam çubuk artı yüklenecektir. Artı yüklü çubuk yaklaştırılırsa buraya artı yüklü bir çubuk yaklaştırıldı. Artı yüklü bir çubuk çiviye yaklaştırıldığında eksi yükleri çekeceği için yaprakların bir miktar eksi yük kaybettiği için kapanmasını bekleriz. Dolayısıyla alüminyum folyolar birbirine yaklaşır dediği için ikinci öncül de doğru. Üçüncü öncüle bakalım. Çivinin başına artı yüklü bir cisim yaklaştırılırsa çivinin başından alüminyum folyolara doğru elektron akışı olur. Bu öncül yanlış. Az önce söylediğim gibi alüminyum folyodan çivinin başına doğru, yani elektroskopun topuzuna doğru eksi yükler akar. Dolayısıyla yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki. Elektroskop için güzel bir deney sorusuydu. Üniversite sınavında çıkabilecek bir yeni nesil sorudur. Hemen bir diğer soruya bakalım. İki ucu K ve L olarak adlandırılan metal levha K ucundan toprağa bağlanmıştır. L ucuna artı yüklü bir cisim şekildeki gibi yaklaştırılmıştır. Hemen bu kısmı halledelim. Artı yüklü bir cisim yaklaştırıldı. Eksi yükleri çektiği için L ucu eksi oldu. K ucu artı oldu. Topraklandığı için topraktan elektron akarak K ucu nötr hale geldi. İletken levhanın K bölgesini yüklemek istiyoruz. Bunun için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir diye bize sorulmuş. Bakalım, cismin yükünü arttırmak. Cismin yükünü arttırdığımızda eksi yük miktarı artacaktır. Ancak K bölgesi yine topraktan artı yükü nötrlemek için elektron göndererek K bölgesini nötrleyecektir. Yani olmadı. Cismin yükünün cinsini değiştirmek K bölgesini yine nötr hale getirir. Bu kısım artı olur. Bu kısım eksi olur. Eksi yükler toprağa akarak K bölgesi yine nötr olur. Yani olmadı.
Topraklamayı L ucundan yapmak. Toprağın nereden bağlandığının önemi yoktur. Tutulmayan yük olan K bölgesi yine nötrlenecektir. Tekrar ediyorum. Toprağın nereden bağlandığının önemi yoktur. Yani artı yük yaklaştırıldığında toprak bağlantısı isterse buradan yapılsın. Burası eksi yük oldu. Burası artı yük oldu. Artı yükleri eksi yükleri etki halinde tuttuğu için toprak bağlantısı etki altında olmayan K bölgesindeki artı yükleri yine elektron yollayarak nötrleyecektir. Çok önemli olduğu için üzerine bastırarak söylüyorum. Toprağın nereden bağlandığının önemi yoktur. Metal üzerinde cisim metal olmak şartıyla nereden bağlanırsa bağlansın etki altında olmayan bütün yükleri nötrleyecektir. Dolayısıyla üçüncü öncül de yanlış ve aşırı önemli. Lütfen tekrar dinleyiniz. K ucuna artı yüklü bir cisim yaklaştırmak. Şimdi oldu. K ucuna artı yüklü bir cisim yaklaştırdığımızda burası eksi yüklenecektir. İsterseniz başka bir renkle yapalım. Artı yüklü bir cisim yaklaştırıldı. Bu bölge nötr olmuştu zaten. Eksi yüklendi bu bölge ve artı yük eksi yükü etki altında tuttuğu için topraklama etki altında olmayan yükleri nötrlediği için eksi yükleri nötrleyemeyecek, K bölgesi yüklenmiş olacaktır. Dolayısıyla K bölgesini yükleyebilmek için K ucuna artı yüklü bir cisim yaklaştırmak olur. Doğru cevabımız B seçeneği yalnız dört. Güzel bir etkiyle elektriklenme ve topraklama sorusuydu. Hemen bir diğer soruya bakalım. Elektrik panolarının hemen altında genellikle kauçuk ve plastik karışım bir paspas bulunur. Bunun sebebi nedir? Yalıtımdır, yani topraklamanın engellenmesidir. Eğer bir yük kaçağı varsa insan vücudu üzerinden topraklanması engellenmesi için buranın kauçuk ve kalın plastik bir karışımlı paspas olması can güvenliği açısından önemlidir. O halde bu paspasın kullanımı nedeniyle ilgili olarak paspas yapısı gereği yalıtkan bir maddedir, doğru. Yani yük akışını engellemek, burada devrenin tamamlanmasını engellemek amaçlıdır. İkinci öncüle bakalım. Elektrik panolarındaki yüksek voltaj insan teması esnasında yük akışına neden olabilir. Evet söyledik. İnsan teması ile beraber devre tamamlanabilir. Çünkü insan vücudu iletkendir. Hemen üçüncü öncülde de bunu söylemiş. İnsan vücudunun iletken olması sebebiyle oluşabilecek elektrik akımı geçişi paspasın yalıtkan olması sayesinde engellenir. Yani doğru. Üç öncülde doğru. Güzel bir sözel soruydu. Doğru cevabımız E seçeneği. Hemen bir diğer soruya bakalım. Deney yapan üç öğrencinin yük cinsini bilmedikleri yüklü kürelerin çevresindeki elektrik alanı anlamak için kullandıkları test yükü ve hissettikleri hareket yönleri şekildeki gibidir. Hemen bakalım. Birinci öğrenci artı yükün şekildeki yönde hareket ettiğini gördüğü için mavi küre artı yüklü, pembe küre şekildeki gibi hareket ettirdiği için artı yükü, eksi yüklü olmalı ki çeksin. Yeşil küre de eksi yüklü olmalı ki eksi yüklü test yükünü itsin. Hemen bize ne sormuş soru bakalım. Öğrencilerin kullandıkları kürelerin elektrik yükü ve çevresindeki elektrik alanların yönü hangisine doğru verilmiştir? Artı yükün elektrik alanı artı yükten çıkacak şekildedir. Hatırlayın, yük miktarı ne kadar çoksa elektrik alan çizgi sayısı da o kadar çoktur. Eksi yükün elektrik alanı Küreye girecek şekildedir. Aynı şekilde elektrik alan çizgileri birbirini kesmez ve yük miktarına bağlıdır. Aynı şekilde eksi yükün elektrik alanı küreye girecek şekildedir. O zaman doğru cevabımız mavi küre artı yüklü, pembe küre eksi yüklü, yeşil küre eksi yüklü ve elektrik alan çizgileri artıdan çıkacak, eksiye girecek şekildedir. Yani B seçeneğini eledik. Doğru cevabımız A seçeneği. Artı yükten çıkacak şekilde eksi yüke girecek şekilde. Hemen bir diğer soruya bakalım. Bir cismin yüklü olup olmadığını, yüklü ise hangi cins yükle yüklü olduğunu anlamamıza yarayan alete elektroskop diyoruz. Bunu diyen Ali sırasıyla yapacağı işlemler sonucunda cisimlerin ve elektroskopların yük işaretlerini bulmaya çalışıyor. Ali önce şekil birdeki gibi yüklü X cismini yüklü elektroskopa yaklaştırıyor. Görelim. Yaprakların biraz daha açıldığını, demek ki aynı cins yüklüler. Daha sonra şekil ikideki gibi Y cismini, yüklü Y cismini aynı elektroskopa yaklaştırdığında elektroskopun yapraklarının biraz kapandığını gözlemliyor. Demek ki zıt cins yüklüler. Buna göre Ali'nin yaptığı deneyde cisimlerin ve elektroskopların yük işaretleri ne olabilir? O halde X ve elektroskop aynı cins yüklü olacak. Y bunlara zıt cins yüklü olacak. Tekrar edelim, X cismi ve elektroskopun aynı cins olması gerekir. Örneğin X cismi negatifse elektroskop da negatifse eksi yük eksi yükü iterek yapraklar biraz daha açılacak. X'in eksi elektroskopun eksi olduğu durumda Y cismi yaklaştırdığında birazcık kapanıyorsa Y'nin artı olması lazım ki eksi yükleri çeksin. Yapraktaki eksi yük miktarı azalarak biraz kapansın. Demek ki X eksi olabilir, elektroskop eksi olabilir, Y cismi artı olabilir ya da X artıdır, elektroskop artıdır. Y cismi de bunlara zıt yüklü olduğu için eksidir. Şıklarda arayacağız çünkü soru olabilirlik sorusu. Eksi eksi artı ya da artı artı eksi arayacağız. Eksi eksi artı. Doğru cevabımız B seçeneği. Öncüllü bir soruda bir iki üçlü bir soruda eksi eksi artı birinci öncül, artı artı eksi ikinci öncül olabilirdi. Doğru cevabımız bir iki olabilirdi. O yüzden bütün durumları lütfen belirleyelim. Hemen bir diğer soruyla devam edelim. Yüklü K L M kürelerinin elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre kürelerin yük işaretleri ne olmalıdır? Kolay bir soru ama T Y T'de çıkabileceği için tekrar etmek istedim. Artı yüklü bir cisim elektrik alan çizgileri kendisinden çıkacak şekilde, eksi yüklü bir cismin elektrik alan çizgileri eksi yüklü cisme girecek şekildedir. Eksi yüklü cisim olduğu için K elektrik alan çizgileri gördüğümüz gibi K'ya doğru. L de aynı şekilde eksi yüklü olduğu için elektrik alan çizgileri kendisine doğru ve elektrik alan çizgileri birbirini kesmemiş, dikkat edin, birbirini bükmüş. Elektrik alan çizgisi ne kadar çoksa yük yoğunluğu ya da cisimlerin yükü de o kadar çoktur diyebiliriz. Devam edelim şekil ikide. Elektrik alan çizgileri M'den çıkarak K'ya girmiş. Demek ki M artı yüklü, elektrik alan çizgileri M'den çıkmış. K'ya girdiği için K eksi yüklü, elektrik alan çizgileri K'ya doğrudur. Burada dikkat etmenizi istediğim şey, artı yükten çıkan elektrik alan çizgileri eksi yüke girmek zorunda değil ya da eksi yüke gelen elektrik alan çizgileri artı yükten gelmek zorunda değildir. Sonsuzdan da gelebilir. Doğru cevabımız eksi eksi artı.
Yani C seçeneği. Devam ediyorum. Ayşe fizik dersinde öğrendiği konuyla ilgili basit bir deney yapmak istiyor. Cep telefonunu metal bir kutuya koyarak kapağını kapatıp başka bir telefonla kutunun içindeki telefonu aradığında çalmadığını gözlemliyor. Buna göre bu konulardan hangilerini Ayşe fizik dersinde öğrenmiştir? Ayşe direkt Faraday kafesi deneyi yapmıştır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız yalnız iki. Topraklama ya da elektriklenme ile ilgili herhangi bir deney yapmamıştır. Hatırlayın, konu anlatım videolarımızda bahsetmiştim. İsterseniz bu videoyu izleyerek tekrar edebilirsiniz bilginizi. Yüksek bir elektrik alan uyguladığında metal bir malzemeye, yani iletken bir malzemeye, iletkenin içerisindeki net elektrik alan sıfır olacaktır. Dolayısıyla burada telefonu çekmesi mümkün değildir. Doğru cevabımız B seçeneği. Lütfen konu anlatım videolarımızı izleyiniz. Üniversite sınavında çıkabilir. Aynı şekilde Zafer Yayınlarından çıkardığımız T Y T Fizik Soru Bankası kitabında bu konuyla ilgili oldukça çok sayıda soru vardır. Elektrostatik konusunu taramanızı istiyorum. Şekildeki düzenekte başlangıçta A ve B küreleri temas halindedir. B küresi cam silindir içerisinden çıkarılarak pozitif yükle yüklendikten sonra cam silindirin içerisine tekrar sarkıtılıyor. A ve B küreleri temas ettiği anda B'den uzaklaşıyor. Çünkü aynı cins yüklendi ve aynı yükler birbirini iter. A küresinin yaptığı burulma hareketinin açısı silindir içerisindeki ölçek tarafından belirleniyor. Burulma açısı ne kadar çoksa yüklü cisimlerin birbirini itme kuvveti de o kadar çoktur. Dikkat edelim. B küresi tekrar dışarı çıkarılıp kendisine özdeş başka bir küre ile temas ettirilerek yükü azaltılıp tekrar silindirin içerisine sarkıtılıyor ve A küresinin burulma açısı ölçülüyor. Daha az olacaktır. Çünkü yüklü kürenin yük miktarı azaldı. Bu işlem B küresinin yükü azaltılarak birkaç kez tekrarlanıyor. Burulma terazisi deneyinden bahsetmiş soruda. Burulma terazisindeki burulma açısı ne kadar fazlaysa kürelerin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet de o kadar fazla olacaktır. Küreler arasındaki Coulomb kuvvetini hatırlayın. Aynı cins yükler birbirini itiyordu. Yüklerin çarpımıyla doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olacak şekilde. Yani F eşittir K Q bir Q iki bölü D kare. Bu deneyde yapılan işlem Q iki sabitken buna A yükü diyelim. B yükünün yük miktarı sürekli azaltılarak kuvvetin azalması ve burulma açısının azalmasına bakılıyor. Yani bu deneyde yüklü cisimlerin etkiyle elektriklendiğinin ispatı değil, yüklü cisimler arasındaki kuvvetin büyüklüğünün bulunması deneyi yapılıyor. Yüklü cisimler arasındaki kuvvetin yönünün bulunması deneyi yapılıyor. Yani iki ve üç doğru, doğru cevabımız E seçeneği. Burulma terazisi sorusu üniversite sınavında çıkabilir. Elektrostatik konusu elektriğin temeli olan bir konudur. Dolayısıyla her yıl üniversite sınavında kazanımlar doğrultusunda soruların geldiği önemli bir konudur. Sizden isteğim Zafer Yayınlarından çıkardığımız T Y T Fizik Soru Bankası'ndan elektrostatik konusunu bitirmenizdir. Yapamadığınız soruları Google Play'den dinleyebilirsiniz. Yine de sormak istediğiniz yerler olursa buradan lütfen bana ulaşın.